Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Chefmaxx kahve makinesi nasıl çalıştırılır onu gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi kahvemizin yapılışına geçiyorum arkadaşlar. 4 tane küp şeker koydum arkadaşlar. Bir kaşık şeker, bir kaşık kahve koydum arkadaşlar. Bir fincan su koydum arkadaşlar. Kahvelerimizi karıştırıyoruz arkadaşlar. Fişten takıyoruz arkadaşlar. Pişirdiğimde sıfır getireceğim arkadaşlar. Bir kademe getireceğim. 4 fincan kapasite oldu arkadaşlar. Sıfıra getiriyorum arkadaşlar. Sıfırı kademeli getireceğim.
Of, yedir bana ekmek.
Bol köpüklü kahveler hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.